62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69,
Şurada da var. Şurada iki tane var.
69, 70, 71, 71, 72, 73,
73, 74.
74, 75.
Aman dikkat et hocam.
Evet, gördüğünüz gibi arazide ayakta durmak da çok zor. 75, 76, 77, 78, 79, 80. Şu dalı saymadık. 80, 81, 82,
Şurada var.
83, 84, 85, 86, 86 ve şurayla 87.
84,
Evet, ortalama bir dalda 87 çotanak saydık.
Hocam şurayı saymadık Hakan hocam.
Ha, o zaman 87'nin üstüne devam et.
87, 88, 89, 90, 91. Burada asıl şeyler. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 100'ü bulduk. 101. Şunu saydık mı? Şu
O sürgünü de sayacaksın. Sana doğru olan.
101 saymadık ki. Asıl burada. 101, 102, 103, 104, 104, 105, 106, 107, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115 saydım hocam.
Evet Cem Hocam, şuradaki çotanağı lütfen gösterelim. Bakın çotanak gelişimi. Evet, bakın çotanak gelişimi.
Şurada
Bakın.
Hakan hocam. 115 saydık da bu yukarı dikine gidenlerden saydık mı biz?
O ilk başta saydım ben onları.
Tamam.
115 tane. Bakın çotanak gelişimi gayet sağlıklı.
115. Çok çok iyi.
Kuru madde oranı organik maddeyle tamamlanmış.
Biz buraya 3 kilo yeni nesil gübre ve sıvı uygulamalar yaptık.
Evet.
Bir de ufak tefek bakım.
Evet, sıvı uygulamalarda bor, çinko, demir ağırlıklı olarak kullandık.
Bir de pH yükseltmek için özel bir ürün kullandık.
Organik yaprakla. pH yükseltmek için de içinde kalsiyum, magnezyum ve potasyum bulunan bir sıvı gübre uygulaması yaptık.
Artı organik karbon da var.
Evet, bu attığımız yeni nesil gübrede bakın ot çeşitliliği de değişmiş. Bahçedeki ot çeşitliliği tamamen yenilebilir. Büyükbaş hayvanların tercih ettiği yenilebilir yeşil otlar gelmiş yerine. Dip sürgünleri irileşmiş. Dolayısıyla burada yaptığımız çalışmada bizim görmek istediğimiz şey şuydu. Yaptığımız uygulamalar net bir şekilde çotanak sayısına ve çotanağın kalitesine yansımış mı? Gözlemimiz bu doğrultudaydı. Açıkçası geçen seneden beri yorucu yaptığımız çalışmalar, tabii ki bahçelerde çok zaman geçirdik ama karşılık vermiş. Dolayısıyla bir dalda istediğimiz fındık sayısına ve kalitesine ulaşmışız.